Kimi kaybettik? Kim öldü?
Baga soktum canavara.
Hala burada, hala burada.
Baga soktum onu.
Çok güzel bir yer buldum.
Kus kus ona kus, git ona kus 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 ona kus.
Eli gitti.
Sikerim şimdi gel buraya. Oğlum anamsı ya.
<laughs> Yusuf ne aldı la?
Öldüm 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 öldüm.
Ben anlamadım, Yusuf ağzına ne aldı? <laughs> Şunu tut tekrar, tekrar tut.
Nereye gitti ki o? Ben gözcülük yapıyorum ben.
Kaldır, kaldır, kaldır. Durun şunu geri çekeyim ama dur. Biraz daha kaldır, kaldır.
Gücümüz yetmiyor.
Bünyamin gel de güç yetmiyor ya. Heh. Bırak. Tamam. Sürün birinizi.
Oldu.
Tamam, götürüyorum ben.
Götürelim.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelin.
Arkamdaki bana yolu tarif et.
Ha dur dur dur. Orada.
Tuğçe öldü ya. Biri öldü orada.
Aşkım ölme ölme, kaç kaç aşkım kaç.
Ya nasıl öldü o ya fukaram.
Arabaya gitsene, onu ben getiririm. Onu ben getiririm.
Kanka geliyor, geliyor, geliyor.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lütfen gel.
Kanka neyle şey yapıyor?
Arabayı ben yakınlaştıracağım. Hani oraya götüreceğim.
Şuna baksana, paytak paytak yürüyor amına.
Anasını ağlamış. Buranın anası ağlamış.
Tövbe Allah'ım tövbe ya.
Emre bok yedik bu arada.
İkimiz mi kaldık la?
Kafaları bulmamız lazım da bunu bir sonraki tur koyarız şeye, arabaya. Paramız yetiyor şu anda.
Şu şurada kalsın.
Bir kaldıralım bizimkileri. Kırılıyor kırılıyor. Yapma yapma, kırılıyor.
Tamam.
Bizimkiler nerede?
Kanka Ali burada.
Tamam, Ali'yi bul. Yusuf attık değil mi arabaya biz?
Ali izle izle. Amına koyduğum. <laughs>
Tamam, Tuğçe.
Dünya neredesin?
Gelme gel.
Kaç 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 kaç. Geldi geldi. Bünyamin nerede ama? <laughs>
Arabaya gitti yine. Geliyor geliyor dur.
Bu Tuğçe mi?
Aha. Buraya doğru geliyor.
Seni Kratos'un karısının külünü taşır gibi taşıyacak Bünyamin.
Bekle bekle gitme gitme. Kapat kapıyı.
Oo kanka.
<laughs>
<laughs> Morse alfabesi mi bu amına? Kanka sen manitan al, sen manitan al. Tuğçe'yi al. Gel. Kanka ben sana yolu tarif edeceğim de nereden gideceğiz, nereye gideceğiz? Ha şeye gidecekmişiz tamam. Adam gidiyor bile amına koyayım. Koş la koş koş. Kaldırdık gençler, iyisiniz yine.
Ya buraya geliyor bu ibne biliyor musun Emre?
O zaman şurada CTRL spamlarım.
Oğlum birini mi unuttuk biz? Herkes burada mı?
Selam.
Ana Yusuf nerede lan?
Aa.
Yusuf.
Oğlum Yusuf'un kafa nerede?
Aa.
Emre hani koyduydun Yusuf'un kafayı?
Yusuf'u.
Bana Emre can ver.
Ben Yusuf'u koymadım. Ben Ali'yi koydum.
Bana can ver.
Bana can verin. Bana da.
Geliyor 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 geliyor.
Ay. <laughs> Yusuf nerede?
Beni unuttunuz amına koydum.
Şimdi arkadan nasıl sövüyordur İbne. Kanka ben önden gidiyorum Yusuf'u aramaya. Ben öldüm muhtemelen.
Emre arkamdan geliyor.
Tamam ben kurtuldum. Yusuf seni bulacağım da merak etme. Kara oralardaydı değil mi? Bu kim oğlum? Bu ne lan? 2400 tamam kullanırız. Ama Yusuf nerede ölmüştü? Yusuf beni izle hele. Oğlum biz ananı sikeyim bunlar ne geziyor?
Emre. Emre. Oyun bitti gel gel, oyun bitti gel, oyun bitti, oyun bitti gel.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Ha ne oldu lan?
Gel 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 gel.
Patladı ama.
Yetişemedim ya.
Oğlum oyun bitti işte lan zaten.
Oyunu bitirmişiz.
Oğlum Yusuf'u aramaya gittim ben ya.
Yusuf'u nasıl unuttunuz?
Önemli değil zaten, doğdu ya.
Şimdi arkadaşlar bize can basacak baba yiğit. Bak şimdi hemen markete heh,
Kanka can var ya, alın buradan canı basın kanka. Alın canı basın buradan. Ama market hemen şey kullanmayın. Marketçi bak, bir kişi marketçi olsun bak.
market 13K ben
Bir kişi ben marketçi olayım dur.
Ben marketçiyim. Ben bir şey almayacağım, siz alın.
Aşkım sen karıştırırsın, sen karıştırırsın dur. Allah'ını seversen.
Arkadaşlar 11K'lık bir şey alıyorum ben buradan.
dur dur 11 11 11 11
Oğlum onu kanka bak onu tek başınıza alıyorsunuz. Can olmayanlar kullanamıyor.
Şöyle yapabiliriz.
Herkes 3000'likten kullanacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şöyle yapalım. Bir kişi fulllesin, o bize can versin.
Tamam at oraya o zaman.
Aynen daha da paramız daha da az gider, doğru söylüyor.
Paranın yettiği kadar koyun oraya.
Gitsene lan şuraya.
Eksi 3K'dayız arkadaşlar. Eksi 3K'dayız. Eksi 14K'dayız.
1K.
Paramız yetmiyor.
Oo, oğlum paramız yok ki bizim hiç.
Buraya ne koydunuz ki oğlum?
Hayır, eksi 3K değil, 13'e kadar doldurabiliyoruz.
Ha tamam koy koy. Tamam koy 10K koy.
Aha 10K buldum ben.
Yusuf ölürsün girersen ha.
Yusuf ölürsün, çık.
Çık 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 oradan.
He, ben de kendimi satıyordum.
<laughs> Nasıl koştu? Tamam,
Orası musun lan sen?
Tamam başlatıyoruz.
13 oldu. Tamam.
Yok.
Başlatıyoruz.
Çıkın, çekin, çıkın oradan, çıkın.
Hadi gelin gidiyoruz.
Çıkın. Hadi gidiyoruz.
Tamamdır, hadi gidelim.
Bana izle. Bana izle. Ondan.
Oy oy.
Hele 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 hele.
Kim o içeride duran?
Hadi gel buraya. Onu getiremiyorum kanka maalesef. Onu geri bırakıyoruz. Onu bırakman gerekiyor.
Amına koyayım.
Öyle yapmıyoruz Efekan.
Adamın kanka adamın literatüründe var dızcılık.
Öyle yapmıyoruz. Efekan öyle yapmıyoruz. Getir bunu buraya. Almıyoruz.
Oğlum ne güzel çalacaktım marketten işte gider gider ayak götürek gel siktir et ya.
<laughs>
<laughs> Olmuyor olmuyor.
Gel buraya.
Kayboluyor.
Adamın literatüründe dızcılık var amına koyayım.
Adam oyunda bile hırsızlık yapıyorum.
Canı alsın biri.
Aha.
Benim canım var.
Aa böyle çal hadi görüşürüz başlat.
Tam bana can basın. Bana can basın.
Bana da can basın. Lan dur.
Benim o
Hemen niye başlattın?
Niye başlattınız hemen?
Canımız yok.
kim başlattı ki?
Ali başlattı. Kim başlatacak?
Ben başlatmadım ya.
Tamam arkadaşlar, level 2'ye geçmişiz, problem yok.
Ali bastı şeye.
Bana bir... Ha tamam, bana can basılmış.
Oğlum biz level 3'e kadar geldik hem baba.
Bana da bassanıza. Yusuf bir bas ya. Bekle bekle.
O ses neydi lan?
Ali dön.
Yusuf can versin bir. Tuğçe bekle.
Kaç canınız var toplam?
Oo, koydu.
Bir daha ver. Lan, bir daha ver.
Fi bit Tuğçe buraya gel.
Oğlum
Oh yeterdi.
hadi git.
Can bastınız mı bana?
He benimki yeter ya 20 can. Çok bile adam olan.
Bakayım. Bakayım kaç canım var aşkım.
3. Tamam yeter.
Ne yapıyorsun oğlum?
Benim canım yok ya. 26 var, yoksa basardım.
Sapık bünyo ya.
Arabayı kim alıyor?
Burası yeni. Çünkü bir şey var burada, gel gel gel.
Bilgisayar buldum.
Gel, gel, gel.
2000'lik bu. Çekilin.
Oğlum araba araba.
Korktum lan, canavar sandım seni.
Ah. Böyle seni canavar senden Emre ha. Sonunda bir öpüşme.
<laughs>
<laughs> Birbirimizi canavar sanıp deliler gibi öpüşüyor böyle.
Oğlum gel gidiyoruz biz.
Aha.
Anlamadım ne olduysa şu an.
Çöz bakayım ne ver. X artı 4 eşittir B diyor.
<laughs> Neredesiniz lan?
Ne bileyim oğlum. İki tane bilinmeyen var. Ne bileyim sonucu ne yazıyor orada da bakayım. That in the
What's in the Kero yazıyor.
what in the
Gençler 1000 lira lazım bize şu an.
Ezi kuzi.
B6 bölü 3. Evet.
X artı 4 eşittir B.
Aa dur, şurası açılıyor.
B kaç amına?
1000 lira lazım, 1000 lira, 1000 lira.
900 bulduk. 900 900.
Getir.
Ben de 500 buldum.
Tamam getirin abi.
Tamam oldu, bitirdik.
Bünyo 900 buldum.
1000 lira yetmiyor da olsun, koyun.
Bence
Aa Bünyo 900 buldum.
Tamam.
kanka
Onu koy, onu koy, onu koy.
Dur getiriyorum bir dakika getiriyorum.
canavar parayı doldurunca mı çıkıyor acaba?
Ki koydum kanka.
Bura ne biniyor?
Onu alma aşkım, bırak.
Almadım, düzgünleştirdim.
Tamam gerek yok.
Canavar parayı doldurunca mı açığa çıkıyor acaba?
Götüreyim de geliyor. Yok yok, o zaman geçtikçe geliyor. Milletin turu zaten tamamlayalım.
Gel hele gel gel.
Bir dahaki tura, bir dahaki tura sakla, bir dahaki tura sakla. Bir daha geleceğiz zaten.
Aa, para etmiyor ki. Ha yetiyormuş tam
Yetiyor.
Yetiyor yetiyor, saçmalama.
8800.
5 lirayla kurtardık ya. 90 lirayla.
<laughs> 10 65 lira. 75, 85. Ben sana niye 75 lira verdim?
Yusuf geri çık. Yusuf.
Oo, gözümün önünden geçti lan.
<laughs> Bir şeyi almamış. Niye almamış bunu?
Aldı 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 aldı.
Bas. O kadar kaldı.
Bir şey geliyor ha.
Arabaya binerseniz içinde bir şey varsa kırılır arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aa varil. Varil varil.
Arkadaşlar 11K'lık bir şey bulduk.
Gel gel.
Niye açıyorsun?
Bünyamin bizi duymuyor ki.
Araba nerede?
Solda, sola dön.
Burada bir şey. Aha aha.
Geldik geldik, getirdik getirdik.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Yusuf in arabadan.
Yusuf in. İn aşağı.
Yavaşça koy ya.
Patlarsa ölürüz hepimiz bu.
Çok güzel, çok güzel.
Hı.
Ne kadar bulmamız lazım şu an?
11.753. Tamamlamadık mı?
12.000. Biraz bir 5-6 bin daha bulak götürek.
Bu kim lan?
Bir şey var, gelme. Bir şey var.
Nerede var?
<laughs> Şurada. Bir şey var, bir şey var.
Solda mı? Yusuf arkanda bir şey var. CTRL spam. Oo, biraz önceki
Geliyor geliyor.
bu şeye lazer atan. Lazer atan lan bu Yusuf.
Gel. <laughs> Adam abi geliyor.
<laughs>
Abi Bünyamin orada.
Selamünaleyküm. Bana nasıl kaçıyor?
Emre hep küçük bir şey buldum.
Gelmeyin. <laughs> Aha Yusuf. <laughs> Yusuf. <laughs> Adam önümüzde, sen ne yapıyorsun oğlum?
Hı.
Ben bir yemin yanına kaçan zi.
Buradaki şey iptal olmuş kanka. Arabayı alıp gelsenize.
Ali ölmüş mü?
Hı hı.
Araba nerede ki?
Ali öldü. Araba ah, geliyor, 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 geliyor.
<laughs> Öldük.
Şşş.
Ne oldu, bünye götten yemiş.
Ali'yi alacağım. Ali'yi bekleyin. Bekleyin.
Bünyamin de mi öldü?
Evet bekle.
Ha orada geliyor. Biz kaçtık da Tuğçe muhtemelen orada öldü ya. Ve gel tamam gel. Neredesiniz gelin. Şimdi bence paramız tamam ya, gidelim.
Ali'yi getirdim.
Para tamam mı?
Ali'yi getirdim.
Valla Tuğçe'den korktum.
Yusuf düzgün sür arabayı.
Nereden gideceğiz ki?
Düz devam et, sola döneceğiz. Kanka sola döneceğiz ha.
Oo.
Buraya gelin buraya.
Ne oldu lan?
Yusuf bir şey...
Gelsenize bir, neredesiniz? Gel gel.
Ya oraya gerek yok yok. <laughs>
Oğlum şunu tutsana, ben alamıyorum.
Aldım ben.
Ha, rüzgar tutuyormuş.
Yusuf Allah seni var ya. Nasıl kaçtığımı bir ben biliyorum var ya. Ya gel şuraya.
Gördüm.
Geliyor geliyor geliyor. Ananı sikeyim öldüm ya. Ha, yukarı çıkıyor tamam güzel. Bir dodge'lamışım lazeri gör.
Arabanın anasını sikti.
He ya. Ne güzel doldurmuştuk ama biliyor musun Yusuf? Ha yine doluymuş.
Şunu al şu yerdeki.
Oğlum Tuğçe de mi öldü? Tuğçe nerede?
Oğlum ters gidiyormuşuz tamam. Yusuf. Oğlum <laughs> ne yapıyorsun? Tuğçe nerede?
Nereye gitti lan?
Tuğçe de yok Tuğçe.
Sakla sakla.
Oğlum Tuğçe nerede?
Ben buradayım.
Bileyim oğlum, Tuğçe önden gitti.
Aa buradaymış tamam.
Buldum kapıyı buldum. Şeyi getirin. Kafaları aldınız mı?
Aldık aldık. Seni arıyorum bir saattir.
Getir getir. Getir buradayım. Ben kapıyı arıyordum. Kapıyı buldum.
Dünyanın en kalbini buldum.
Gel gel düz gel. Gel buraya gel. Gel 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 koş.
Önümü göremiyorum ama şu an.
Tam düz gel düz düz gel. Kapı açık gel. Gel. Buradan sağda. Gel. Burada aha sağda. Dur dur çarptın yavaş. Tamam. Gel.
Şükür ya.
Oh be.